Var olan bir şey kendi kendine yok olmaz, yok olan da kendi kendine var olmaz. Kainatın sonradan yaratılması bu duruma göre nasıl izah ederiz? Bu hususu herhalde bir iki defa kısa uzun arz etmeye çalışmıştım. Artık münakaşası yapılmayan mevzular arasındadır bu mesele. Şu şekliyle değil de var yok olmaz, yok var olmaz, Lavoisier'e ait bir kanun. Bu zedelenmiştir esasen. Enerjinin mahfuziyeti bugün dedikodusu yapılabilecek bir meseledir. Ve bunu elektron kanunuyla, güneş sistemiyle, termodinamiğin birinci kanunuyla bir iki defa mevizede de burada da hatırımda kaldığına göre arz etmiştim ki, kainat esasen kadim ezeli olamaz. Olamayacağına göre ve şu anda da vardır bu, öyleyse bunu var eden birisi vardır. Biz bunun hadis olmasıyla, sonradan meydana gelmesiyle Allah'ın kadim ve ezeli olduğu hakikatini çıkarıyoruz. Bu neticeyi çıkarma eskilerle bizim aramızda pek fark yoktur. Bizim büyüklerimiz kainat mütehavvildir, değişip durmaktadır, mürekkeptir. Bu türlü olan her şey hadistir, sonradan meydana gelmiştir. Kainat hadistir, mantıki kıyaslarıyla. Her hadisin bir muhdisi vardır, sonradan gelen kendi kendine olamaz bir şey. Onu icat eden birisi vardır. Kainatta hadis olduğuna göre onun da muhdisi vardır. O da Allah'tır. Hakikatini çıkarıyoruz. Binaenaleyh bu mesele çok bizi ilgilendirmez. İlim bu meseleyle meşgul oluyor. Kainat tabii bir yok olmaya doğru gidiyor, sönmeye doğru gidiyor, sistemler sönmeye doğru gidiyor. Hiçbir hakikat olmasa bununla istinbat ederek diyoruz ki, şu anda sönen şeyin başlangıcı vardır. Buna ezeliyet isnat edilemez. Çünkü ezeli olma demek, evveli olmama demektir. Evveli olmayan şeyin ahiri de olmaz. Ahiri olan şeyin evveli olacaktır. Allah ezelidir, sonu yoktur. Sonu olmadığı için Allah aynı zamanda kadimdir, evveli de yoktur. Bunlar sabit prensiplerdir, değişmez. Binaenaleyh bu hususu da daha evvelki derslere ve bu mevzuda ihtisas yapan arkadaşlara, makinacılara filan havale ediyorum.